Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla ve yeni bir imajla karşınızdayım arkadaşlar. Saçları kestirdik, kazıttırdık. Çünkü havalar aşırı derecede sıcak. Yani bu zamanda bu şekilde sıcak. Yaylada ben hiç görmedim arkadaşlar. O yüzden saçları kestirdik. Ama yani bir yönde de çok güzel oldu. Kafam havalandı. Ondan sonra koyunlar bile beni tanıyamıyor. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Akçapınar Yaylası'nda erik var, kiraz var, armut var, kayısı var. Kayısı ermiş. Artık yavaş yavaş bundan her gelip gittikçe üçer beşer tane sabah kahvaltısını kayısıyla yapacağız. Hiç ilaç yok, karaç yok. Hiçbir şey yok. Kendi başına bitiyor arkadaşlar. Bu evin sahibi rahmetli Mehmet Dayı vardı. Akçapınar Elektrikçi Hüseyin'in babası diyerek rahmetli oldu. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Bu ağaçları dikti, burada yetiştirdi. Ha, doksan küsur yaşında falan vardı adam ama o yüzden Allah rahmet eylesin diyorum. Ben şimdi şu kayısıları bir yiyeyim. Nereye gidiyor? Geç! Burası Akçapınar Yaylası arkadaşlar. Şu anda bulunduğum yer eski Çoban Mehmet Ali dayı vardı. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ara ara. Hani babam ahbabıydı ya. Babam da çoban olduğu için Çoban Abdullah derlerdi. Ona Çoban Mehmet Ali derlerdi. Her köyün çobanı ismiyle Çoban Abdullah, Çoban Mehmet Ali, Çobanın Ahmet, Çobanın Kerim diye bu şekilde isimleri vardı. Burada o Mehmet Ali dayının gündüz eşmesiydi. Yani gündüz koyunun yattığı yere eşme diye, diye geçiyor bizim burada. Bu ardıçların dibinde yatırdı. Buralarda. Yani şu anda kendi rahmetli oldu. Bu dünyadan göçüp gittiler.
Zaten eski insanlar gidiyor. Köyler boşalıyor. Üretim olmuyor. Üreten değil, tüketen bir topluma dönüştük. Hani doğduğun yer değil de doyduğun yer diye bir söz var. Hani insanlar tabii iş potansiyeli olan yerlere akın ediyor. Ama öbür tarafta da köydeki, memleketindeki güzellikleri bırakıp gidiyorlar. Yani şu anda şunu söyleyeyim. Dağda sadece bu koyunların çanı var. Çan sesi var. Kuşların sesi var. Ara sıra koyunların melediği meleme sesi var. Ha, kafan rahat mı? Rahat. Çünkü dünyaya bir daha gelmeyeceksin. Sevdiğin işi yapacaksın. Ha, zor olsa da sevdiğin işi yapacaksın ama belli bir kapasiteye kadar yapabilirsin. Yani yaşa kadar yapabilirsin bizim bu özellikle bu hayvancılığı. Çünkü devamlı aynı tempo isteyen bir iş. <coughs> Nasıl yaşlanan koyunu satıp kestiğimiz gibi bir gün gelecek biz de yaşlanacağız. Biz de hani ıskartaya ayrılacağız. O yüzden bu iş aynı tempo isteyen bir iş olduğu için hani keşke herkes yapsın. Herkes yapsın ki et beş yüz değil, dört yüz değil, iki yüz olsun. Herkes et yesin. Üretim artsın. Yani köye gelmek isteyen arkadaşlara, yani köye gitsem yapabilir miyim diyerek düşünen arkadaşlara benim tavsiyem arkadaşlar, bir işe bir işe başlamanın başlamak bitirmenin yarısıdır. Yani öyle tereddütte, tereddütte kaldığınız zaman ya yapabilir miyim, yapamam, yok yani gidip de ne yapayım, düzenimi bozayım bilmem ne dediğiniz anda zaten zaten orada bir sıfır mağlup duruma düşüyorsunuz. Köyde hayatta insan aç kalmaz. Patatesini yetiştireceksiniz, fasulyeni yetiştireceksin. Ondan sonra patlıcan, pat, domates, yani kışlık yiyeceğini bile kurutacaksın. Biz mesela burada ha, ekecek dikecek yerimiz var mı bizim? Yok. Ama hayvancılıkla uğraştığımız için zaten zam, fırsatımız olmuyor, zamanımız olmuyor bakmaya. Ama dediğim gibi ben yazdan alıyoruz. Patlıcandır, fasulyedir, işte ya biberdir. Yazın kurutuyoruz, mevsiminde alıyoruz. Kışın tüketiyoruz. Vay! Vay! Arkadaşlar bu arada keklikle palaz, palazları çıkarmış, ötmeye başladılar keklikler. Zehrim, vay aslan oğlum vay benim. Benim aslan oğlum ya. Efendim burada bir şey var. Sen geçen gün geldiğimizde de sen burada çok dolanıyordun şimdi. Yoksa dağdaki yanaşıyor mu? Sen olmasan zaten, seninle garip olmasa zaten sürüyü parçalar efendim.
Zehrim. Yoruldum paşam. Vay aslanım vay. Arkadaşlar şöyle kamera açısından göründüğü zaman yani şey olabilir. Yani otlar sararmış geçmiş gibi görünebilir. Çünkü öyle görünüyor ama gevenlerin içi yemyeşil ot. Otlar zaten büyük otlar zaten rüzgarla, güneşle çabuk geçiyor. İşte arkadaşlar görüyor musun? Otlar daha yemyeşil. Güneşten belki şey görünebilir de baksanıza. Şöyle gölge arayın. İçi dilfir dolu buranın. Bak. Yer kekikleri sen çiçeklerini yeni yeni açtılar. Daha açmayan yerler var yukarılarda ama buralarda açtı döküldü.
Niye babacığım?
Dondurma yiyorum.
Dondurma mı yiyorsun kızım? Güzel mi?
Hı hı.
Anan sana hiç dondurma almaz mı?
Ama.
Anana bozkura getirtmeyeceğim bir daha. Ak, üstüne akıtma, tamam mı?
Hı hı.
Nasıl?
Güzel.
He?
Güzel.
Ama her tarafı batırdın ha.
Olsun. Annem şimdi hemen gideceğiz ya.
Gideceğiz kızım. Değiştir annen, tamam mı?
Hı hı.
Hayır, yala yala orasını ısırdın mı şey olur. Üstüne akar. Yalayarak ya kızım. Tamam. Yiyeceğim daha.
Hı hı.
Daha yiyeceğim dondurma.
Yiyeceğim.
Oy. Doymadın mı? Allah Allah.
Doymadım.
<laughs>
Sana da yiyeceğim yeterli ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz benim bu düveyi geçen sene almıştım. Mehmet arkadaşımız Eymenus diyerek geçiyor Bozkır'da. Mehmet olarak kimse bilmez. Eymenus olarak biliyor herkes. Bu arkadaşımız da büyükbaş alavere yapıyor. Alıp satıyor, bir şey yapıyor. Ben de dedim Mehmet arkadaş öyle iyi bir inek tek gelirse buzolacı veyahut da sağılır diye. Tek gelirse düvele değişelim, takas edelim dedik. Bu arkadaşım da sağ olsun beni kırmadı.
Eyvallah abi.
Getirdik geldik, şimdi bunu buraya indireceğiz. Buradan da
İneğimizi yükleyeceğiz Allah'a izin verirse.
ineğimizi yükleyip sağ selim inşallah Allah izin verirse yaylaya götüreceğiz. İndir Mehmet.
Yani abi çok mu şey oldu lan?
İner iner iner.
Aşağıda.
Haydi kızım. Oh oh. Haydi kızım yavaş. Yavaş yavaş kendinizi yavaş. Oh. Oh. Haydi.
Baba ya.
Kızım. Çiğdem gidiyor artık Çiğdem.
Bu evde kim oturur Mehmet?
Burada Anas abi var abi. Ahmet abi var.
He.
Altan'ın kaynı var.
Ben burayı Ali San'ı bilirdim.
Yok abi. Kireminin altında anahtar var. Dur abi aç bakayım.
Evet arkadaşlar. Mehmet kardeşimizin çiftliği de burası. Tabi burası bir bakıyorsun doluyor, bir bakıyorsun azalıyor. Aa maşallah be. Boğaya baksana sen.
İçerisinde şurada bu.
Bu yavruyu da çekeyim abi.
Bunlardan hangisi senin olsun? Şu mu şu mu?
Burada arkadaşlar bak isteyen olursa simental çok güzel ak kafa. Dişi buzağısı var. Yani çünkü bunlar cambaz arkadaş alır satar.
Gümray. Benimki şu olsun mu?
Olsun.
Şu büyük olan, ana kıza benzeyen.
Hayır olmaz. İkimizin de var.
O zaman o ikinizin olsun.
Güzeldi.
Nereden yek?
Dur abi şuraya geçelim.
Çizme yayan o zaman bir.
Baba bize de.
Bak.
Buna bu, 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 ha?
Ne bak ne dökmüşler buraya. Su mu bu ne?
Aa.
Tuz kız mı tuz?
Ne bu?
Karbon nata benziyor ama. Gümray Çiğdem'i sevelim mi?
Hayır olmaz. Bekle atalım.
Şunu sevelim mi?
Olmaz. O da dökme.
Şunu sevelim mi?
Olmaz. O da dökme.
Peki şunu sevelim mi?
O da dökme.
O nasıl tekme atıyor?
Boğa da boğa maşallah ha. Vay aslan vay.
Babanın yanına gidelim.
İyi. Herkes gitmiş.
Ortadan gidelim.
Hayır gidemeyiz.
Evet arkadaşlar işte şu bu ineğimiz şeye pisliğin pisliğin içine gitti lan şey.
Şimdi burada samanlar var.
Elin orası da atacak.
Aa bak tamam. Ama eski. Anne
Ama ahıra yapmış adamlar. Gerçekten süper.
Bunu girmekten korkuyorum.
Ben şuraya çık.
Nereye gidiyorsun?
Yular yapmayacağım tak gider mi öyle?
Ne?
Yular yapmayacağım.
Bilmesi lazım ama.
Evet arkadaşlar. Götürdüğümüz düvenin yerine bu ineği getirdik geldik. Bu inek altı aylık gebe. O düveyi de verme sebebimizden bir tane sebeplerden biri. Geçen yılda biliyorsunuz buzağısını atmıştı. Yani düşük yapmıştı. Yine aynı dört buçuk beş aylık gebeyken yine buzağısını attı. Biz de bunu sağ olsun Mehmet kardeşimden takas ettik.
Bak ne buldum. Bak.
O zaman ben de annesini seçiyorum. Hem annesiyle uzağı bir olur.
Ne mi oğlum?
İkisi de benim olur.
Bir boynuzu kırılmış ineğimizin.
İnek.
Olmasa veterinere söyleyin. Şu öbür boynuzunu ben keseyim. Şey neydi o? Bir tane tel vardı. Fren teli. Fren teliyle kesiyorlar. O zaman hem kanamıyor, kan akmıyor hem de
Gidelim.
yani yanına sağına soluna yanaştığın zaman istersen kafasını sağa sola döndürünce herhangi bir zarar vermez. Abi biraz ineklere, öbür ineklere alışınca kadar sıkıntı yapacak. O kadar. Başka bir şey yok. Yani ineğin büyük de değil, küçük de değil. Tam bizim bu dağın ineği. Yani büyük inekler bizim buralara gelmez. Çünkü dağa gittiği zaman yoruluyor, karnını doyuramıyor. Ama bunlar tam bizim buranın. Bu simental melazı.